Evet arkadaşlar, Tofaş tamirat tadilat işleri devam ediyor.
Hem de elektronik kaynakla.
Evet.
Yani kesinlikle gazaltı yok.
Yok şey çalışmadı. He, şimdi anladım ben.
He, sponsor arıyoruz. Eğer öyle bir arkadaşımız varsa işleri karşılığında gazaltı kaynak olabilir.
Ne buralar ne ki böyle kolay kolay
Şöyle bir çekelim.
Aynen.
Bir netlesin, bir saniye netlesin şöyle. Ha. Evet, şura kopuktu.
Sponsor gelsin.
Daha çok uçuyor.
Ver boynuma dolayım dayı.
Değil. Dola. Al dola.
Lan dayı ya.
Hortum senin, suyu senin. Yeğen, dolayabiliyorsan dola.
Dola dola. İyi. Akşam dolası yıllarınca.
Ver boynuma dolayım diyorum, al dola.
Hayır, o da bir de diyor ya neyi?
Ee,
Sen bunu komple çektin değil mi kopuk Emre?
Ha, çektim. Kopukken çektim. Komple yarıktı orası. Şu an yapıldı.
Hop hopla çekti hop hopla.
Tavandan baskı yapıldı. Tam yerine getirilip kaynatıldı şu an.
Çekmiş çekmiş.
Şunlara sanayide ne kadar alırlar abi tahmini? Şu işe.
Yani en kötü 3-4 bin lira yine isteyecektir.
5000.
Bence 5000 fazla da yani ya en kötü 2-3 lira.
3 bin lira en az.
Biz sanayi işi yapmıyoruz.
Ama şimdi
Biz kendi işimizi yaptığımız için
bu sevabına, hayrına.
Dayı hani geçen hafta diyordun.
Biraz sonra semaver, mangal tamam.
Geçen hafta diyordun hayır işi bitti diyordun bizde.
Oha, bize de mi bitti? Hadi tamam, diğerlerini beni ilgilendirmez de.
Emniyete bitti emniyete.
Diğerleri ayrı.
Ya diğerleri ayrı. Sana
Tabii yani. Şimdi biz birinci derece akrabayız.
bu arkadaş benim amcamın oğlu. O yüzden bedava mahiyetli yapıyoruz. Sıkıntı yok. Ama tabi amcamın oğlu olmak isteyen varsa gelebilir. Sıkıntı yok.
<laughs>
Amcaoğlu yaparız. Ondan sonra işini yaparız.
Ha olur. Ye bir olur.
Evet, bu şekilde devam ediyor.
Her elektrik tesisatımızı da göster nasıl yaptığımızı.
Hemen oraya da gelelim. Bu daha öncekiydi zaten. Yine şuradan kırıktı.
Arkada da var bir tane bak. Arada bir insan taklidi yapan bir arkadaş. Onu da bir çeker misiniz?
Bir saniye.
Haydi bak.
Evet. Hakkı Usta. Bu da elektrik tesisatını sıkıntı olan yerleri kesiyor. Değiştiriyor kabloları. Fazlalıkları alıyor. Eksikleri gideriyor. Şöyle
O da amcamızın oğludur.
Sesinden ben amcanın oğlu değilim.
komple böyle yapılacak.
O eniştemizin oğlu.
Toplanacak inşallah.